Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em, burn 'em, burn 'em.
Sevgili dostlarım, herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar bugün muhteşem taktiklerle, muhteşem buglarla sizleri sevindirmeye devam ediyoruz. Yaptığımız videolardan umarım keyif alıyorsunuzdur. Arkadaşlar mükemmel buglar çekiyoruz. Sizler de bu sayede umarım rank kasarken iyi bir şekilde ilerliyorsunuzdur. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var dostlarım. Kardeşlerim şimdi efsane bir bug'ımız var. Sizlere onu göstereyim. Sizler de yaparken izlemiş olun. Tam giriş tarafında kayaların olduğu bölgede mükemmel bir bug var arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Şimdi neler yapmanız gerektiğini göreceksiniz. Canlarım bu şekilde taş içerisine giriyoruz. İniş yapabilirsiniz. Buralarda gezebilirsiniz. Mükemmel bir şekilde rank kasarken pusu atabilirsiniz. Yani ölmek istemiyorsanız burayı kullanıp sizler de mükemmel şeyler yapabilirsiniz. Şu an neredeyiz dostlarım? Poçinki'deyiz. Bir önceki videomuzda Poçinki bölgesinde mantarın alt tarafına inmeyi göstermiştim sizlere. Şimdi yol sonundaki yani kiliseye yakın bir evimiz var. Şurayı da tam sizlere göstereyim. Buraya geldiğinizde baginizi tam şu şekilde yanaştırıyorsunuz arkadaşlar. Şu iki merdivenin tam ön tarafına. Buraya bagimizi yanaştırdıktan sonra biniyoruz. Yine aşağı tarafa inişimizi yapıyoruz. Mükemmel bir bug. Sizlerin de ihtiyacı olduğunda burayı kullanıp mükemmel şeyler yapabilirsiniz dostlarım. Canım kardeşlerim şu anda School bölgesindeyiz. School bölgesindeki Tokilerde mükemmel bir bug'ımız var. Şimdi sizlere onu göstereyim. Sizler de yaparken keyif alın canlarım. Arkadaşlar şu anda alt tarafa bug'imizi yerleştirdim. Şuradaki Toki'nin tam giriş tarafına bu şekilde duvarımızı kurduktan sonra arabamıza biniş yapıyorum. Arabaya bindikten sonra aşağı tarafa bizi atıyor. Buradaki boşluktan yararlanıp sizler de burada rank kasarken sizlere çok yardımcı olacaktır canlarım. Şimdi yeni bir efsane bug'ımız var. Sizi oraya götüreyim. Orada görüşmek üzere canlarım.
Dostlar şimdi sizlere bütün kiliselerde yapabileceğiniz efsane bir bug göstereceğim. Hemen bug bölgemize doğru gidiyorum. Kilisenin arka tarafına bug'imizi yerleştirdim şuraya. Sırt tarafını geriye doğru çevirip ön tarafını da bu şekilde bırakıyorsunuz. Duvarımızı ördükten sonra buradaki boşluğu elde ediyorsunuz. Buradan inişimizi yapıyoruz ve mükemmel bir pusu yeri. Yani efsane bir şekilde rank kasabilirsiniz. Bu bug'ı dediğim gibi diğer kiliselerde kullanıp sizler de mükemmel şeyler yapabilirsiniz.
And these pussies better learn when I pull up, I'ma burst. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn 'em, burn 'em, All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Kardeşlerim şu anda Georgopol'dayım. Georgopol'un gelmiş geçmiş en efsane bug'ını sizlere göstereceğim. Daha öncesinde hiçbir şekilde yapılmamış ve görmediniz bu bug'ı. Şimdi sizlere göstereyim. Sizler de ben yaparken izleyin. Dikkatlice izleyin. Çünkü efsane bir bug, detaylarına kadar yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar ilk önce şurada bir kesik bölge var. Bu kesik bölgeyi bulduktan sonra ilk ambarın karşısı. Bug'imizi buraya getiriyoruz ve tam burayı dengelememiz gerekiyor. Buraya bu şekilde dengeledikten sonra yine bug'imizi kaldıracağız ve sizlere bug'ımızı göstereceğim.
All this money I be making, I'ma burn 'em.
Dostlarım muhteşem bug'ı uyguladık. Kardeşlerim bug'inin önüne direkt buz kaldırıp aşağı inerseniz sizi geri yukarı fırlatıyor. Ama yan tarafına tekrardan bir buz koyup oradan çıkış yapıp ve binip arka tarafa geçtiğinizde aşağı indiğinizde bu şekilde oluyor bak. Diğer türlü bug'ımız olmuyor. Bilginiz olsun. Şu anda Georgopol'un alt tarafındayız. Gerçekten efsane bir bug. Çıkış yapmak isteyen arkadaşlar su bölgesine doğru gidip, yani şu taraftaki kesik taraflara gidip oradan çıkış yapabilirler. Ama dediğim gibi muhteşem bir bug. Daha öncesinde hiç görmemiştim. Yapanını da hiçbir şekilde görmedim. Sizlerin de çok işine yarayacağına eminim. Efsane bir videonun sonuna geldik kardeşlerim. Sizleri seviyorum canlarım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Mükemmel bug'larla, mükemmel taktiklerle rank kasmak isteyen kardeşlerimizi sevindirmeye devam ediyoruz. Yeni efsanelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Burn 'em. Whop a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop, I disturb 'em. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on a person. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up, I'ma burst. Make a nigga see.
Start spinning, leave 'em on a curb. Burn 'em, burn 'em, burn 'em, burn 'em. Burn 'em.